Bismihi Sübhane, Risale-i Nur'un kerametlerindendir ki, Üstadımız Hazretleri, Ey mülhitler ve ey zındıklar, Risale-i Nur'a ilişmeyiniz. Risale-i Nur, afatın define sadaka gibi vesile olmasından, ona karşı olan hücum ve onun tatili, afata karşı olan müdafasını zayıfleştirir. Eğer ilişirseniz, yakından bekleyen belalar, sel gibi üstünüze yağacaktır diye, on senedir kerratla söylüyordu. Bu hususta şahit olduğumuz felaketler pek çoktur. Dört seneden beri Risale-i Nura ve şakirtlerine her ne vakit ilişilmiş ise, bir felaket, bir musibet takip etmiş ve Risale-i Nur'un ehemmiyetini ve afatın define vesile olduğunu göstermiştir.'' İşte Üstadımız Bediüzzaman'ın Risale-i Nur ile haber verdiği yüzler hadisat içinde felaketler zelzele eliyle doğruluğunu imza ederek gelen dört felaket Risale-i Nur'un bir vesile-i def -i bela olduğunu gösterdi. Cenab-ı Hak bize ve Risale-i Nur'a taarruz edenlerin kalplerine iman ve başlarına hakikati görecek akıl ve göz ihsan etsin. Bizi bu zindanlardan, onları da bu felaketlerden kurtarsın. Amin. Hüsrev. Bismihi Sübhane, Aziz Sıddık kardeşlerim, bir cilve-i inayet -i Rabbaniyedir ki, daha müdafatımızı ve evraklarımızı ve kitapları görmeden, yalnız perde altında hissedip, marif vekilinin dehşetli püskürmesi ve hücumu, beşinci şua ve hücumat-ı sittenin zeyli gibi gayet şiddetli mahrem risaleleri, en ehemmiyetli makamat bilfil tenkid için tetkik etmesi, ve müdafatımın ciddi, dokunaklı küfrü mutlaka cüretkarana darbeleri, Ankara'nın bize karşı çok şiddetli davranmasını beklerken, meselenin azametine nispeten gayet mülayimane, belki musalahakarane vaziyet almış. Ve bu cilve inayetin bir hikmeti de şudur. Risale-i Nur'un umum memlekete alakası cihetiyle umumi bir dershanede ve büyük makamatta dikkat ve merakla okunmasıdır. Evet bu zamanda böyle yüksek bir ders elbette böyle cemiyetli ve külli ve umumi dairelerde okunması büyük bir inayettir ve küfrü mutlakı kırdığına bir kuvvetli emaredir. Kardeşlerim herhalde bu kadar sıkıntı ve zararı çeken zayıf bir kısım aile sahipleri bir derece Risale-i Nur'dan ve bizden çekinmek belki vazgeçmek için bir mazeret olabilir zannıyla tahliyeden sonra değişmek ihtimaline binaen derim. Bu derece kıymetli bir mala bu maddi ve manevi fiyat veren ve bu azabı çeken o maldan vazgeçmek büyük bir hasarettir. Hem her birisi Risale-i Nur'un edzalarını ve alakadarlarını ve bizi muhafaza ve yardım ve hizmeti birden bıraksa hem ona hem bizlere lüzumsuz bir zarardır. Onun için ihtiyatla beraber sadakatı ve irtibatı ve hizmeti değiştirmemek lazımdır. Aziz Sıddık kardeşlerim, bir cilve-i inayet-i Rabbaniye ve bir himayet-i hıfz ilahiyedir ki, Ankara'da ehli vukuf heyeti, Risale-i Nur'un hakikatlarına karşı mağlup olup, şiddetli tenkit ve itirazın çok esbabı var iken, adeta beraatine karar verdiklerini işittim. Halbuki mahremlerin şerit ifadeleri ve müdafaatın dokunaklı meydan okumaları ve marif vekilinin dehşetli hücumu, ve ehli vukufun heyetinde marif dairesine mensup ehemmiyetli iki maddi felsefelerin ve yeni icatlara taraftar büyük bir alimin bulunması ve bir seneden beri gizli zındıka komitesi aleyhimize halk fırkasını ve marifi sevk etmesi cihetiyle ehli vukufun pek şiddetli itirazları ve bizi ağır cezalarla ittiham etmelerini beklerken himayet ve inayet-i rahmaniye imdada yetişip onlara Risale-i Nur'un yüksek makamını göstererek şiddetli tenkitlerden vazgeçirmiş, hatta bizi cezalardan kurtarmak fikriyle ve Eskişehir meselesi ve 31 Mart hadise-i meşhuresiyle beni sabıkalı bir mücrimi siyasi nazarıyla baktırmamak ve sırf din ve iman için hareket ettiğimizi ve siyaset fikri bulunmadığını göstermek fikriyle demişler ki, Said Nursi eskiden beri ara sıra peygambere verasetlik davasında bulunur, Kur'an ve iman hizmetinde mücedditlik tavrını alır, yani bazen bir nevi cezbeye mağlup olup meczubane hareket eder. İşte bu fıkra ile felsefelerin dinsizce tabirler ile kim olursa olsun din lehinde kuvvetli hareket edenlere vazifesi mücedditlik irsiyeti ile yapıyor diye hem bir kısım kardeşlerimizin haddimden çok ziyade hüsnü zanlarını tenkit etmek hem bana bir cezbe isnad ile şiddetlerimde beni siyasetten ve cezadan tebriye etmek ve bize muarız ve düşman olanlarını bir derece okşamak ve işaret Kur'aniye ve keramat-ı Aleviye ve gavsiye hakikat ve kuvvetli olduklarını göstermek ve herkese kıyasen bende dahi bulunması tahminlerince muhakkak olan hubbu cah ve enaniyet ve hotfuruşluğu kırmak için o dinsizce feylesofane tabirini istimal etmişler.'' O tabire karşı Risale-i Nur, baştan nihayetine kadar güneş gibi bir cevaptır. Ve mesleğimiz, terkenaniyet ve uhuvvet olmasından, bizde hotfuruşane şatahat bulunmadığından, Yeni Said'in Risale-i Nur zamanındaki mahviyetkârâne hayatı ve mübarek kardeşlerinin ifratkârâne hüsnü zanlarını hatıra bakmayarak, mükerrer derslerle tadil etmesi, o tabir ile işmam edilen manayı tam çürütüyor, izale eder. Aziz Sıddık kardeşlerim, bize ihbar edene ve yazana zarar gelmemek için şimdilik ehli vukufun ittifakıyla kararlarını size göndermeyeceğim. Bu son ehli vukuf bütün kuvvetiyle bizi kurtarmak ve ehli dalalet ve bid'iyatın şerrinden muhafaza etmek için çalışmışlar, bize isnat edilen bütün suçlardan tebriye ediyorlar ve Risale-i Nur'dan tam ders aldıklarını ihsas edip Risale-i Nur'un ilmi ve imani kısmının ekseriyeti mutlaka ile vakıfane yazıldığını ve Said ise hem samimi hem ciddi kanaatlerini beyan ederek ondaki kuvvet ve iktidar, isnat edildiği gibi tarikat icadı veya cemiyet kurmak veya hükümet ile mübareze etmek değildir, belki yalnız Kur'an'ın hakikatlarını muhtaçlara bildirmek kuvvet ve iktidarıdır diye müttefikan karar vermişler. Ve gayri ilmi tabir ettikleri mahremlere karşı demişler ki, bazen cezbeye ve şuurun heyecanına ve ihtilali ruhiyeye kapılmasından bu eserler ile mesul olmamak lazım geliyor. Manasını ifham ediyorlar. Ve eski Said, yeni Said tabirinde iki şahsiyet ve ikincisinde fevkalade bir kuvveti imaniye ve ilmi hakayiki Kur'aniye manasını feylesofların hatırı için bir nevi cezbe ve ihtilali dimaye ihtimali var diye hem bizi şiddetli tabiratın mesuliyetinden kurtarmak hem muarızlarımızı okşamak için semu basar cihetinde halüsinasyon hastalığı ihtimali nazar-ı dikkate alınabilir demişler. Onların bu ihtimalini esasıyla çürüten, ellerine geçen ve bütün akılları geri bırakan nur risaleleri ve bütün avukatlara hayret veren müdafaa ve meyve risaleleri kafi ve vafi bir cevaptır. Ben çok şükrediyorum ki bir hadis-i şerifin mazhariyeti bu ihtimal ile bana verilmiş. Hem o ehli vukuf, bütün kardeşlerimizi ve beni tam tebriye edip derler. Said'in alimane ve vakıfane eserlerine iman ve ahiretleri için bağlanmışlar. Hiçbir cihette hükümete karşı bir suikastlarına dair bir sarahat ve bir emare ne muhaberelerinde ve ne de kitap ve risalelerinde bulmadık diye o heyetin ittifakıyla karar verip biri feylesof Necati, biri Yusuf Ziya alim, biri de feylesof Yusuf namlarında imza etmişler latif bir tevafuktur ki, biz bu hapse kendimiz hakkında bir medrese-i Yusufiye ve meyve risalesi onun meyvesidir dediğimiz gibi, bu iki Yusuf dahi perde altında biz dahi o medrese-i Yusufiye'deki derse hissedarız, lisan-ı halleriyle ifade etmeleridir. Hem cezbeye latif bir delilleridir ki, 33. söz ve 33 pencereli 33. mektup gibi tabirleri, hem kendi kedisinin, ya Rahim, Ya Rahim tesbihini işitmesi, hem kendini bir mezar taşı görmesi, cezbe ve hallüsinasyon ihtimaline delil göstermeleridir. Said Nursi Bismihi Sübhaneh Aziz Sıddık kardeşlerim, madem biz çok emarelerle inayet altındayız ve madem gayet çok ve insafsız düşmanlara karşı Risale-i Nur mağlup olmadı, marif vekilini ve halk fırkasını bir derece susturdu ve madem bu kadar geniş bir sahada ve meselemizi pek ziyade izam ile hükümeti telaşa düşürenler herhalde iftiralarını ve yalanlarını bir derece setretmeye bahaneler ile çalışacaklar. Elbette bize lazım kemali teslimiyetle sabır ve temkinde bulunmak ve bilhassa inkisarı hayale düşmemek ve bazen ümidin hilafı zuhuri ile meyus olmamak ve muvakkat fırtınalar ile sarsılmamak. Evet, gerçi inkisarı hayal ehli dünyada kuvve imaneviyelerini ve şevklerini kırar. Fakat meşakkat ve mücahede ve sıkıntıların altında inayet ve rahmetin iltifatlarını gören Risale-i Nur şakirtlerine inkisar hayal, gayretlerini ve ileri atılmasını ve ciddiyetlerini takviye etmek lazım geliyor. 40 sene evvel ehli siyaset bana bir cinneti muvakkata isnadı ile tımarhaneye sevk ettiler. Ben onlara dedim, sizin akıllılık dediğinizin çoğunu ben akılsızlık biliyorum. O çeşit akıldan istifa ediyorum. Ve kullu'n nas mecnunun ve lakin ala hava, heva kaidesini sizlerde görüyorum demiştim. Şimdi dahi beni ve kardeşlerimi şiddetli bir mesuliyetten kurtarmak fikriyle bana mahrem risale cihetiyle ara sıra bir cezbe, bir cinneti muvakkata isnat edenlere aynı sözleri tekrarla beraber iki cihetle memnunum. Birisi hadisi de vardır ki bir adam kemali imanı kazandığına avam-ı nasın akıllarının tavrı haricindeki yüksek hallerini mecnunluk, divanelik saymaları, onun kemali imanına ve tam itikadına delalet eder, diye ferman ediyor. İkinci cihet, ben bu hapisteki kardeşlerimin selametleri ve necatları ve zulümden kurtulmaları için değil yalnız bir divanelik isnadını, belki kemali fahru ferahla tamam aklımı ve hayatımı feda etmesini kabul ediyorum. Hatta siz münasip görürseniz, o üç zatlara benim tarafımdan bir teşekkürname yazılsın ve onları manevi kazançlarımıza teşrik ettiğimiz bildirilsin. Aziz Sıddık kardeşlerim ve hizmeti Kur'aniyede ve imaniyede halis arkadaşlarım ve hak ve hakikat ve berzah ve ahiret yolunda ayrılmaz yoldaşlarım. Biz birbirimizden ayrılmak zamanı yakın olması cihetiyle sıkıntıdan neşet eden gerginlikler ve kusurlar yüzünden İhlas Risalesinin düsturları muhafaza edilmediğinden, siz birbirinizle tamam helallaşmak lazımdır ve zaruridir. Siz birbirinize en fedakar, nesebi kardeşten daha ziyade kardeşsiniz. Kardeş ise kardeşinin kusurunu örter, unutur ve affeder. Ben burada hilaf-ı me'mul ihtilafınızı ve enaniyetinizi nefse emmareye vermiyorum ve Risale-i Nur şakirtlerine yakıştıramıyorum.'' belki nefsi emmaresini terk eden evliyalarda dahi bulunan bir nevi muvakkat enaniyet telakki ediyorum. Siz benim bu hüsnü zannımı inat ile kırmayınız, barışınız. Kardeşlerim, Ehli Vukuf raporundan anlaşılıyor ki, Risale-i Nur bize karşı bütün muarız taifeleri mağlup ediyor ki, Hüccetullahil Bariga ve ihtiyar ve ihlas risalelerine tekrar ile nazar-ı dikkati celbediyorlar hem gayet sati ve cevapları pek zahir ve güya mutaassıbane hocavari tenkitleri ve hiç münasebeti olmayan ve hakiki mutetabık olan meseleleri anlamadan mabeyinlerinde tezat var demeleri ve risalelerin yüzde doksanını tamamıyla çekinmeyerek tasdik ve takdirleri ve teslimleri ve hücumat-ı sitte zeylinin pek şiddetli bir surette yeni icatlara fetva verenleri cerh ve tezif etmesine mukabil, yalnız nezaheti lisaniye değil demişler. Ve dinsizler tarafından öldürülen mazlum ve dindar Hristiyanlar ahir zamanda bir nevi şehit olabilir dediğimi, baş açık namaz kılmak ve Türkçe ezan okuma zeylin şiddeti hücumunu zıt göstermeleriyle iktifa etmeleri, iyen onların Risale-i Nur'a karşı mağlubiyetlerini gösteriyor, kanaatını veriyor. Said Nursi